Merhaba değerli takipçilerimiz, sizlere yine Manyas Cumhuriyet Köyü'nden sesleniyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi asfalt kenarındaki tarlamızın tanıtımını yapacağız. Yol işlek bir yol, Balıkesir istikametine giden bir yol üzerinde bulunan tarlamız köyün hemen çıkışında değerli takipçilerimiz. Şöyle döndüğüm zaman karşı tarafta evin çatısını görebilirsiniz. Burası çamlık, yeşil alan ve bulunduğu bölge, yani asfaltın karşı tarafı değerli takipçilerimiz imarlı. Tekrar ediyorum, asfaltın karşı tarafı imarlı. Bizim yerimizde henüz şu an itibariyle bir imar söz konusu değil ama yakın gelecekte bizim de böyle bir beklentimiz var. Ama evet, imara sınır.
İmara sınır.
Yani tarlamızla imarı olan kısım arasında asfalt yol var değerli takipçilerimiz.
Evet.
Tarlamızın e, toplam alanını söyleyelim. yedi bin dört yüz otuz bir metrekare değerli takipçilerimiz. Drone görüntüsünden de sizlerle şu an e, paylaşacağız. Parsel numaramızı söyleyelim.
Ben yardımcı olayım. Balıkesir, Manyas, Cumhuriyet Köyü yüz yetmiş iki ada kırk üç parselde bulunan yedi bin dört yüz otuz bir nokta doksan beş metrekare. Ekranda görmüş olduğunuz, değil mi abi?
Arazinin tanıtımını yapıyoruz değerli takipçilerimiz.
Bu arada Murat abi hemen şeyi de söyleyelim. yüz altmış beş metre yerin yola cephesi mevcut.
Cephesi, asfalta değil mi? Yol derken asfalta cephesi var.
Asfalta. Ana asfalta cephemiz mevcut.
O da çok önemli. Ee, bu ne demek değerli takipçilerimiz? Yaz, kış ulaşım sorunu yok demek. Her zaman tarlamıza istediğiniz vasıtayla ulaşabilirsiniz. Drone görüntüsünde köyümüze olan mesafeyi de net bir şekilde sizlere göstermeye çalıştık. Şu an itibariyle drone'umuz arazimiz üzerinde geziyor. Gördüğünüz gibi tamamı ekilebilir, biçilebilir bir konumda.
Aynı zamanda imarla tarlamız arasında sadece bir asfalt yol sınır. Biraz köyümüzden bahsedelim değerli takipçilerimiz. Diğer e, arazi çekimlerinde, aynı bölgede bulunan diğer arazi çekimlerinde bahsettik ama e, Manyas'ın en tutulan köylerinden. Biz mümkün olduğunca işte güzel, muhteşem, harika bu tarz kelimeleri çok fazla kullanmak istemiyoruz. Ama gerçekten e, Cumhuriyet Köyü Manyas'ın en tutulan köylerinden. Bölgeyi yakinen tanıyan, bilen insanlar e, bu söylediğimiz sözlere gerçekten hak vereceklerdir.
Çok güzel bir Manyas manzarası olan zirvede köyümüz.
Olan bir köy. Evet. Güzel bir köy, gelişmiş bir köy, sosyal bir köy aynı zamanda. Şu an e, değerli takipçilerimiz,
Şeyden bahsedelim. Hemen e, şurada Murat abim elektrik direğimiz tarlamızın başında.
evet,
Buraya imara sınır olan bir tarla olmakla beraber beş dönümün üzerinde olduğu için de projeli ev, ahır ya da bir tesis görüşler alınıp işte bungalov evler yapabilirsiniz, hayvan ahırı yapabilirsiniz, meyvecilik, yani akla ne geliyorsa isterseniz benzinlik kurun.
projelere doğru. Tabii ki. Doğru.
Ana asfaltın dibinde. Zaten köyde eskiden benzinlik vardı.
Yani gerekli e, izinler alındıktan sonra her türlü ticari, değil mi, faaliyetlere açık bir yer.
Evet.
E, çünkü ulaşım sorunumuz yok. Elektrik direğini arkadaşımız söyledi. Değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz hemen Çamlı'nın kenarında orada elektrik direğimiz hazır. E, köye olan mesafesi çok yakın. Şöyle sizleri değerli takipçilerim şimdi e, tarlamıza doğru e, yavaşça kameramızı çevirelim. Yine bölgenin genelinde olduğu gibi arpa ya da buğday ekili. E, bunu özellikle neden söylüyorum? E, bazı takipçilerimiz pirinç, bizim deyimimizde çeltik ekili alanların olduğu kısmı çok fazla istemiyor. E, kimisi hayvancılık için sakıncalı buluyor. Ama bizim buralarda öyle bir şey yok.
Yerimiz gayet düz.
Evet.
Yerimizin yapılması gereken tek bir işi var.
Doğru. Tahmin edeyim mi?
Nedir? Evet.
Bu e, kenardaki bitkilerin ya da maki, evet, çalıların diyelim temizlenmesi.
Evet. Çalı. Evet. Daha sonra ayna gibi bir yer.
Kesinlikle e, tarlamız net bir şekilde ortaya çıkacak.
Şöyle yeri senin için gösteriyorum Murat abi.
Olur. Hatta bir girebiliriz de şöyle usulen yavaştan. Çamur var mı?
Toprak çekmiş mi?
Çok fazla arpa, buğday neyse çiğnemeden inelim. Biliyorsun tarlaya ayak basmak çok önemli.
Evet. Murat abi, yer burada bambaşka bir yer.
Evet. Değil mi? <laughs>
Sanki deminki sunduğumuz yer başka yerde, şimdiki yer başka yer.
Yani o yüzden diyorum ya, e, biz orada yukarıdan başlattık sunumu. İçerisine girdiğimiz zaman yola yatay bir şekilde değerli takipçilerimiz.
yüz altmış metre miydi Emrah?
Evet, bu şekilde devam ediyor.
Evet. Uç kısma kadar yüz altmış metrekare asfalta.
Evet. yüz altmış metre.
yüz, yine metrekare dedim.
Evet. <laughs>
Evet, iyi oldu. Uyardın, teşekkür ederim. yüz altmış metre değerli takipçilerimiz asfalta cephemiz var. Yatay bir şekilde uzanmış. Eğim asfalttan aşağı doğru çok tatlı. Sadece suyun durmayacağı kadar öyle bir eğim var. Yani elektrik direğine çok teşekkür ederim.
Elektriği de gösteriyorum senin için abi.
Orada elektrik direğimiz tarlamızın sınırında değerli takipçilerimiz. Karşı tarafta imar, karşı tarafın imarlı alan olduğunu söyledik.
Evet.
Yolumuz işler bir yol. Ee, dediğimiz gibi burayı türlü amaçlarda kullanabilirsiniz. Hayvancılık yapabilirsiniz. Projeli, e, meyvecilik yapabilirsiniz. Bütün kriterlere uyuyor. beş dönümün üzerinde ve resmi kadastro yola cephesi olduğu için e, meyvecilik projesi altında bağ evi, hayvancılık projesi altında bakıcı evi. Bu isimlerle değerli takipçilerimiz buraları yapı yapabilirsiniz. Normalde biliyorsunuz yapılar sadece arsalara yapılır. Bölgedeki köy evleri ve köy arsalarında yüzde kırk iki kat imar oluyor. Birazdan köyün merkezinde yine sizlere bir tanıtımımız olacak. İçerisinde ev bulunan, samanlık bulunan ve bunun haricinde iki adet değerli takipçilerimiz çok güzel bir konuma sahip iki tane arsamız, toplamda dört parça yerin tanıtımını yapacağız kısmet olursa. Şimdi tarlamızın uç kısımlarına gidemedik ama drone ile gösterdik, doğru mudur?
Evet.
Drone ile gösterdik. Ee, yine etraf değerli takipçilerimiz vadi, yeşillik, ufuk çizgilerini hep e, işte çam ormanları, meralar, ormanlar kaplıyor. Çizgimiz bu şekilde. Yakın civar yerlerde köylerimiz var. Burası zaten Manyas'a oldukça yakın bir mesafede diyerek sözlerimizi e, toparlamaya çalışıyorum. Sizlerin de çok fazla vaktini almayalım.
Elektrik kapıda.
O zaman şöyle özet yapalım yine her sunumun sonunda olduğu gibi.
Evet. Pardon.
Değerli takipçilerimiz, asfalt kenarı köyün çıkışında yedi bin dört yüz otuz bir metrekare. Asfalta yüz altmış metre. Doğru söyledim değil mi bu sefer? Evet.
Evet, yüz elli yüz altmış metre.
Şey anlamında hani metrekare diyorum ya.
Kare değil.
Evet, asfalta yüz altmış metre cephesi var.
Evet.
Elektrik direği çok yakın. Asfaltın karşı tarafı imarlı. Köy Manyas'ın çok tutulan köylerinden birisi. Ma- evet.
Hemen evi de gösteriyorum senin için.
Manyas'a olan mesafesi de üç kilometre. Dedikten sonra değerli takipçilerimizle vedalaşalım.
Hı hı.
Bir sonraki çekimimiz için gidelim ve onları duran görüntüsüyle baş başa bırakmadan önce her zaman olduğu gibi kendilerini kanalımıza abone olmayı bekliyoruz. sıfır beş yüz kırk altı yedi yüz altmış üç on on nolu telefondan bizlerle iletişim kurmalarını bekliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Selamlar. Allah'a emanet olun.